Küçük E harfi nasıl yazılır öğrenelim. Küçük E harfi bir harekette yazılır. Yazmaya renkli satırın ortasından başlıyoruz. Görseldeki E harfinde bulunan ok gibi çizgimizi çizmeye başlıyoruz. Kıvırıyoruz ve renkli satırın içinde yuvarlıyoruz. İşte küçük E harfi oldu. Yazarken satırların dışına taşırmamaya özen gösterelim. Şimdi tekrar edelim. Sağa, düz olmayan kısa bir çizgi kıvır ve yuvarla. Sağa, düz olmayan kısa bir çizgi kıvır ve yuvarla. Sağa, düz olmayan kısa bir çizgi kıvır ve yuvarla. Bir, bir, bir. E harfini yazarken E sesini de çıkarmayı unutmayalım. E, E, E. İzlenilen yolu siz de parmağınızla takip edebilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar çocuklar.